Sümbül yavrum, onda hiçbir şey yok.
Başladın neyse. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Lütfiye vallahi var.
Ne sümbül ne, burada boş şey talla var.
Allah mı vardı?
Nasılsınız? Vallahi beni daim davardan geldim. Onda evime misafir geldi. Geleceğini biliyordum. Lütfiye bacımdan hasret geldi. Daha başka misafirlerim de gelecek de onlar çıkmaz herhalde. <laughs> Çıkamadı mı perdeden?
Çıkamadı perdeden.
Kız Lütfiye belki o sümbül kurudu kız.
Sümbül hangisi o? Şu Kazım'ın aldığım bana.
He sana aldı da güzel kokuyor o.
Sen de göz diyordun, benimki de şey de sonra.
Sen gözleyedin benimki iyi kokuyordu.
Belki de kokuyordu sana. Benimki de var ya, kurudu şimdi.
Ama seninki kurumamış. Ha dedi ki adam bana kurursa dedi daha içinde ya.
Bizimki nerede?
Dedi ki bana kurursa dedi şey dedi. Onların ilkten çatlar o dedi.
Çadır ben dışarı koydum.
Ama ben nereye koyayım dışarıda, nereye koyayım? Dışarıda durdu da gir içeri aldım.
Balkonun şeysin üzerine koydum şöyle.
Ben o senin verdiğin de küçük sarsıya diktim şu kadar. Bugün hava nasıl sıcak, nasıl sıcak, bunaltıcı hava var ya.
Bunlar bir sıcak var kız. Vallahi niye ki?
Yağmur yağacak gibi.
Yağmur da bir yağayamadı.
Vallahi billahi.
Sürekli yağıyor.
Daha neresine yağacak yağmur?
Yağsın diye ben seviyorum yağmuru.
Hiç halim yok.
Havalar nem sulamıyorum ben fazla.
Kız iyi olmuyor kız, sulasene.
Sürekli yağıyor.
Yağmur yakıyor şeyi.
Şu benimkinin nasıl gidiyor?
İyi ki.
Vallahi.
Ama ben ki bir hoşladı sarardı da sulayınca düzeldi.
Benimki sararıp ne bitmedi. Ben sularım canım. İki gün sonra nem sularım. Da. Hani sararınca sularım ama ben zehirlemesin diye.
Patekim de tek tek bitti de İmaş'tan getirdim şeyi de onun adı ne? Tohum da yoktu. Senin verdiğin patates o işte gördün ya tohumu. Nasıl iyi tohummuş.
Bakmadım ki.
Şöyle oldu. Bir kere soğuduk tek.
Bakmadım ki ben. Bahçeye bakmadım.
Stilerim hep bitti benim.
Daha var benim o şeyden. Benden isteydin. Daha bir kuva yakın vardı.
Ha sen nasıl getireyim de oradan bacım kız.
Bir kuva yakın vardı dışarı koyduğum.
İmaşgil'inki de bitmemiş de aradı abla ben de ektim seninki de ektim.
Babamın vardı aşağı eve girseydin. Nasıl şöyle şöyle uzamış.
Babama. Esnaf mı?
Vallahi.
Babamın evine ne zaman gidiyor? Babam görmüyorum ki kaç.
Onu patates de yedi şeyden almış.
Anne Hasan dedem bugün geldi bize.
Yok.
Bu bizim eve.
Eve çıkmadı.
Şey kız şeye geldim dedi.
Niye çağırmadın?
Şu. Şuna geçmiş olsuna gelmiş.
Annem davara mı gitti dedin?
Kurbana bakacakmışmış. Babam da eve geldimiş, gelmedi.
Benim davara gidince.
Kız şeye eve gidiyormuş gelirken.
BİM'e gittiydin sen ta sabahtı.
Ama ben niye görmedim?
Ne yapacağız kurbana bak.
Durmuş abim hasta herhalde. Ben de gitmedim Allah'a.
He bura gittim mi dedi bir şey dedi. Herhalde bura o zaman ondan geçmiştir.
O zaman Durmuş abime geçmiş olsuna geldi o zaman Durmuş abime.
He geldim. Çünkü biz gelirken gördük de.
Ben de gidemedim vallahi. Dün saman dolmaya giderken uğradım. Gidemiyorum ki zaman yok. Şimdi davardan geldim mi halim kalmıyor. Yoruluyorum gördüğün gibi. Bu onda yine nasıl içim bular orada gözüm neyim karardı davar sağarken. Bir kışta döndü.
Bunlar da götür şu Melisa dursun.
Neye?
Neyi?
Kafasından.
Yok koyunlarım iyi duruyor da keçilerim kaçıyor. 3-4 tane koyun var kaçan.
Ben nasıl severim davarı çitmeyi de.
Sağmay mı? İyi gelse.
Nasıl severim.
Nagihan'ın bacıları nasıl sayıyor, nasıl kahirleniyorum, benim de bacım, kaç tane bacım var diyorum, gelmiyor diyorum. Nagihan'ın iki bacısı var, ikisi de geliyor.
Her gün.
Her gün gelir.
Onların arabaları vardır.
Şu kırmızı şeyler var ya onlardan var.
Tamam arabaları vardır. Biz de öğrenelim her gün bir düşün bakayım. Harman yerine benim eve bir düşün bakayım.
Haydi oradan yakın bize gelse sağsa olur ne oluyor?
Gelirim ben severim davar sağmayı da uzak.
Bana uzak. Tabii ben Alayurt'tayım.
Bacım sağıyorum da bak.
Bu Ağaçköy'de.
Sağıyorum koyunu da kolum uyuşuyor. Şu kollarım sabah kalktım mı tutmuyor. İniye sağayamıyorum.
Melisa'ya götür kafasından tutsun.
İşte
Melisa sağayamaz ki koyun sağamadı. Esma sağar da. Ay Esma.
Ben sana.
Bilmez ki. Selda da sağar mı? Sağar herhalde Selda. Küçükken o da giderdi de Melisa hiç gitmezdi.
Biz nasıl sağardık çocukken?
Ben niye hiç gitmedim?
Daha bir de cingillen gidilirdi iyi.
Ben nerede sütleri varsa onu bulurdum. <laughs> İyi sütlüleri nasıl severim.
Benim koyunlarım da sütlü ama vallahi. Murat bir diye geç almış da 3 tane geçim oldu. Bu da bir patlak oldu. Bugün Esma diyor ki anne diyor sütün çoğalmış diyor.
Keçinin sütü çok olur.
Çoğalmış, her zaman az getiriyordu.
2,5 getirdim, bugün 3 getirdim. Kaçıyorlar. Kaçmasına can sarmıyor.
Davar önceki gibi değil ki. Mesela davarın önceden bir saati vardı. Mesela 12.30'da yatardı 1'e doğru.
Şimdi öyle değil.
Sağlı şimdi öyle değil. Millet kafasına göre gidiyor geliyor davara. Nasıl bileceksin neyini?
11'de yatıyor. Dün 11'de yattı. Dün hastaneye gittim.
İyi bak.
Hemen ezan okunduğunda evdeydim. Değil mi Esma?
Mesela kuzu gelirdi, kuzu verirdik, kuzu şey derdik. Şimdi öyle değil.
Tatlı olur diye bir de şey oynardık iyi.
Şimdi değişmiş her şey. Ne?
Ne kız?
Karı çatla.
Karış neyim atlardık, ip atlardık. Dondurmacı neyim gelir. Şimdi dondurmacı neyim gelmiyor oraya. Her şey gelirdi oraya. Şimdi yok. İşte adı bile yok. Sayan gidiyor, sayan gidiyor.
İşte ondan tadı yok.
Konuşan konuşur, konuşmazsa konuşmaz da var da.
Biz mesela kuzu alkışlardık, kuzu kaçardı bari. Bizim işimiz zordu. Hani şimdi kolaylaşmış.
Kuzu yok. Geçen sene vardı Hasan'ın kuzusu, bu sene yok. Bu sene yani çoban durmuyor, insanlar hanım oldu bacım. Çoban neyim yok.
Kuzu çobanın kim nasıl oluyor?
Yok, durmuyor adam, görmüyor musun? Milletin sığırıya bir de kimse çoban durmuyor.
Evde mi? Bilmiyorum ki.
He, bu sene çoban yok, sığır çoban. Herkesin inekleri evde.
Sığır evde mi?
He, sığır yok.
Hmm. Hele herkes bazı bizim orada gidiyorlardı dışarıda.
Lütfiye'nem iki güttü müttü şu oralarda aşağılarda, o da sattı sonra inekleri. Ben de sattım akşam.
Şeysi çok mu ki?
Neye?
İneyen biz dursak.
<laughs> Çok tabii çok. 200 milyon ne hak herhalde bir inek başı?
Az olmuş canım onu ne kadar güdeceğin ama.
200 milyon değil. Yo yo fazla daha, geçen sene 200'dü.
Davar her
Ondan güttürmüyorlar işte. Çoban durmuyor. İnsanlar parayı çok görüyor. Anladın mı? 200 değildi ya. Geçen sene 200'dü. Bu sene de bir yanlışlığım var herhalde.
500 vardır.
400 mü ne herhalde?
tek mesela sürekli güdeceksin tek 200 milyon mu vereceğin?
He, iki senede bir. Yok yok, onu yanlışlığımız var.
O senin yanlışlığın.
200 değil.
Ayda.
Ayda değil kuzum, bir senede.
Günde.
<laughs> Bir de günde diyor. Senede yani, sene yıl bir sene.
Ama o 200 de az tabii ki, az
Bence de.
He.
değil mi? 200 mesela o kadar her gün götürüyor.
200 değil herhalde yavrum, o geçen seneydi, bu sene fazla 400'dür.
Mesela bir günlüğe gidiyorsun, çalışıyorsun, akşama 300 milyon alıyorsun kazancını.
Ama onu 200 milyon insan çok görüyor. Bizim 380 bin lira.
Canım senedeyse az bence.
Ee, sene işte.
O zaman ondan gütmüyorlar o zaman.
Helal çoban çok istedi. Bunlar da çok, insanlar da çok görüyor.
Devir değişti artık. Öyle ne diyordu?
200 milyon da bir şey etmiyor bacım, ne diyor ki?
İki tavuk alıyorsun 200 lira veriyor. İki tavuk.
Tavuk da almak. Bu vallahi sabahına gittim. Ne aldım? Bir sanaya aldım.
Kuru yumurta.
Onu peynirin neyim yanına varılma. Biz zaten almadık da. İki sene aldım, ne aldım Esma? Maya neyim aldım? Geldim 100 lira tuttu vallahi.
25 lira bir kuruma ya. 25 lira olmuş.
Ben kuru da alıyorum, yaş da alıyorum. İkisinden de alıyorum.
Ben de alırım da evde bulunsun diye ben kuru kullanırım da.
Şeyleri de poğaçaları de yaş.
Valla Melisa ne yaptı ben de bilmiyorum.
Mantık <laughs> nasıl çıkarım o pencerenin gibi.
Ben de dün şeydeydim, Davarindeydim. Takipçim birisi geldi. Ondan sonra eşinin ikisi nasıl terledim bir kızarmışsın. Dün de çok sıcaktı. Hastaneye gideceğim de koyunlar çabucak sağdım yetişeyim diye. Bir de resim çekildik petek gibi çıktı bir herhalde kırmızı.
Ben de dün Ahmet'in öğretmenine şey götürdüm ha.
<laughs>
Kağıtları orada. Nasıl ter bastı sıcak. Bir de orada sıcak.
Onlardan mı vardı şeyleri?
Öğretmen de soru soruyor.
Ne kağıdı götürdün?
Ahmet sınava girecek onun kağıtlarını götürdü.
Aa, onlardan var. Piknik vardı ya Hasan günü ondan gittim. Dün Hasan gitmedi okula.
Yok.
Hasan gün bir gün önce piknikleri vardı.
Ahmet eve gitti. Telefonu eve bıraktı. Evde telefonu.
Hasan dün gitmedi.
Zaten okulların şeysi yok yine de duruyor falan çocuklar.
Bir dakika bu hafta gitmeyecek çocuklar. Öğretmenler gelmesinler demiş ha.
Artık usandılar artık ne yapsın?
Artık yoklama bitti herhalde yani.
İki gündür hiç bahçeye girmiyorum. Canım istemiyor ki. Yoruluyorum, halim yok.
Bahçeye girip de ne iş için? Bir şey yok. Doğru değilse.
Ot, abo senden şöyle ot vardı. Biber ottan görünmüyordu. Şöyle tam biberden büyüdü.
Nasıl ne oldun ya?
Doğdum ne yapayım? Icık sabah doğdum.
Önce yolaydın sonra duvaydın.
Doğu zaten öyle diyorum. Icık yoluyorum çıkanları doğuyorum.
Çünkü öyle kırçan hani biberi kırçan.
Hiyarlarında bir görsem bacım biri şurada bitti. Biri üç kere ektim. Seni bildiğinden de ektim.
Bitmemiş mi?
Bitti.
Benimki iyi bitmiş, nasıl bitmiş?
Gidiyor. Seninki de bitti sonra. Hiyarı gidecek ya. He, zamanında erken ekiyoruz.
Çekeceğim. Bak önceki ektiğim şu kadar duruyor. Sonraki ektiğim onu geçmiş.
Ha? Ben de seni verdiğim bayağı şöyle büyüdü. Ötekiler şöyle kırışıp duruyor.
Bir sıra önce ektiydim hiç bitmemiş. Tek iki bitmiş. Yeniden ektim. Bir de sonra 15 gün sonra ektim. O onu geçmiş. Tek iki tane bir tane geçmiş.
Bir de şöyle yapraklar şöyle beyaz gibi oluyor bacım. Gurur gibi ya. Neden bilmiyorum.
Bilmem ya yağmur çok yağıyordu sıcaktan.
Sıcak ne arasın? Daha bu onu cıcık sıcak.
Ne dün sıcaktı.
Evet, dün de sıcaktı. Yağmur sıcağı var ya. Bu değişik şöyle basıcı bir sıcak var insanı boğuyor.
Valla ben ter basıyor ben neden bilmiyorum <laughs> sıcaktan.
Pencere niye kapattın? Ha şey var.
Sen dedin ya müzik.
Akkız'ın düğünü başladı ya arkadaşlar o yüzden.
Müzikçi derdi de kapattı.
He, kapattık.
Hatta bir müzik de çalmadı da.
Çalgının sesi geliyor. Çalgı başladı.
Başladı.
Düğün var mahallemizde Akkız'ın düğünü.
Daha yeni başladı.
<laughs> Esma sabah beri diyor anne diyor çalgı niye çalmıyor diyor.
Vallahi sıkılıyorduk, iyi oldu. Dün Akkızıngi'ye yorum yaptım.
Bak
Akkızıngi gayrı mahallede.
Öğlen sonra gelirken
mahallemiz mıcık şenlensin diyordu Esma.
akşam gidersiniz artık.
<laughs> İşte bir adım koymuş ne olacak mecbur gideceğiz. <laughs> Ee,
Yok yani akşam gidersin serinlik iyi olur. Mecbur gideceksin can bir adım şurada. Komşu.
bana ses gibi bir şey olur mu ki Esma sesten?
Düğünler başladı diyor.
Adam kendi çalıyor ya. Müzik değil yani. Bir şey olmaz.
Düğünler başladı diyor.
He. Altından ne kadar oldu ki?
Vallahi hiç haberi yok.
Bağlan değil.
Anne, altının gramı 1456 lira olmuş.
1500.
Oo.
O zaman senin aldığın bayağı pahalı oldu.
1500 olacak.
Geçen aldığımız.
Zararda mıyım?
Hayır, kârdasın.
Ha kârdayım de. Aman altın yanından var oluyor. Buzlar sattıydı Murat erkek buzları. Bir tane bileklik değiştiydi.
Ben altını sevmem ki.
Ben de sevmem hiç takınır mıyım? Takmam ben de sana. Ben yüzük olarak altın bile hiç sevmem. Ben sahte yüzüğü daha çok seviyorum. Hiç yapmam.
Altını da sevmem, yüzüğü de sevmem, kupeyi de.
Kupeyi hele hiç sevmem. Altın kupe, normal kupeye bile hiç hoşlanmam ben. Ama bilekliği severim ama sahte olacak. Altın olmayacak bileklik. Saat takılmayı severim.
Ses ben bir şey olmaz değil mi?
Ne bileyim Melisa. Ses geliyor ya.
Olmaz.
Aha, kızın gene başladı çalgısı.
Vallahi. Böyle iyi bir çalsa da.
Kapatsın, şunu yemek yıkayın çeker.
He.
Şuraya gidersen.
He.
Çay kaynasın onu demleyeceğim.
Arkadaşlar Melisa şöyle bir kurabiye yapmış. Ha, çok güzel duruyor.
Onun kurabiyesi işte.
Tatlıyı hiç yiyemedik. Pasta yedik ya dün. <laughs> Uzaklaşıyorum.
Poğaça nasıl yumuşak olmuş baksana.
Poğaça yapmış. Ben dedim senin poğaçan çok güzel diye. Çok güzel yapmışsın.
Mayasız yaptım. Kabartma tozuyla. Ya babam geldi ya da başka birisi geldi.
Ben nasıl?
Şimdi makarnayı dökersem daha çay kaynamadı. O yüzden şey yapmak istemiyorum.
Daha üstü mü kaynamadı?
Hı?
Üstü.
Bayağı koydum zaten kaynasın. Altına biraz daha koyarım. O pişene kadar da bu kaynar. Bari sesleneyim uyuyamaz.
İyi ya işte. Zaten orada oluruz. Niye uyuyalım? Ben çok severim düğünleri.
Ben de çok severim. Ama böyle iyi çalacaklar. Güzel çalırsa severim.
Bu da iyi çalar belki. Bakalım.
Görecek bakalım.
Kızın gene YouTube'dan tanıyanlar vardır zaten.
Şunu nasıl severim ben şunlardan. Güzel şekerli oluyor ya, o bu herhalde.
Bu. Yurtta çok yiyorduk ondan. Artık ezberledim yani.
Nasıl güzel kokuyor.
Annemin canı istedim arada böyle şeyler alıp gelir.
Siz de benim gibi ne bulursanız fırına atıyor musunuz?
Çok at.
Açık oluyor değil mi? Niye bilmiyorum.
Aslında iyi çay dağılıyor değil mi?
Şurada ne bereketli şeymiş bitmedi.
Arkadaşlar Allah izin verirse balkonu yaptıracağız.
Evet, balkon yaptırmaya karar verdik.
Yani iki tane demiştiniz düvenizi satın falan diye yazmışsınız. Sattık dün onu. İkisini sattık. İnşallah yaptıracağız. Nasip olursa.
Acıyla yıkadım ya, sanki koktu gibi geldi bana.
Kim sökmüş geri bunu?
He?
Aloe vera'yı kim sökmüş geri? Bunlar zor giriyor ya.
Vallahi onu ben açıklayabilirim.
Sen mi söktün?
Benim suçum yok. Şey var yani, sehpa.
Hı.
Onun üstünde ucunda duruyormuşmuş.
Sen de kopardın.
Düştü ama içinden çıkmadı. Ben de annem görmeden bastırıyordum kenarları toprağa.
Annem de geri getirmiş suya koymuş. İçine sümbül mü ne ekmiş? Geri saksın diye.
Esma niye bilmiyorum, bu makarna zaten soğuk yenir diye.
Yeter değil mi bir paket?
Yetmez mi?
Yeter. Yok mu yarım?
Biz yine de işimizi garantiye alalım.
Ama çok olsun. Kalan da köpeklerimiz var, tavuğumuz var, kediler var. Hepsine döküyor annem. Her zaman makarna yaparken çok pişiriyorum ben.
Aynen. Kediye köpeğe veriyorum. Bu niye bağırıyor bu inekler? Niye güldün Esma?
Aç dedin ya ona göre.
Ne yapayım?
Diyorum nasıl? Şu tarafa geç.
Yalnız durup duruyorum ben de. Başladı başlamadığından emin de değilim. Yorgun yorgunu.
Olabilir. Yine üstümüzü
Vallahi bir de Esma şey olursa.
Kazım olsaydı pek severdim onu.
Bunun içine mayonez de katıyorlar.
Annem sevmediği için
Ben de sevmem.
ben severim.
Şeker.
He?
Attım baba şekerini.
Düştü. Tüp yandığından mı neyse sıcak vuruyor bana doğru.
Kaynadı o su zaten, kapat. Açtın mı?
Kaldı bayağı bir. Hasan yer onu.
Hindi yenir yenmediğinde orada kalsın.
Bir makarna koyayım mı?
Ben mi?
Makarna.
Yok.
En sevdiğim çalıyor bugün.
Evet.
Müzik.
İyi çalıyor. Ne oldu Esma?
Ne oldu?
Niye konuşmuyorsun?
Sessizlik olsun.
Yandım, niye bilmiyorum ama yandım yani.
Bu sıcakta kazak giyersen yanar.
Soğuk oluyor hava, ne yaptığı belli değil ki havanın.
Bana bak. Hep tişört giyiyorum. Uf,
Bilmiyorum.
Kalkmadı.
Niye kalkmıyor?
Hı?
<clears throat> Niye kalkmıyor?
Anlamadım ki.
Şu en sondakine koydun mu? Hı.
Ne yaptım ben?
Koydum diyor.
Ha, şunu da koyacaktım. Kısa boylu olmak çok kötü değil mi Esma?
Çek.
Mısıra mı aşırıyorsun, ne örüyorsun? Mısır
Vallahi akşam nasıl canım mısır istedi. Patlattı. Girdi de mutfağa dedi ki Esma anne patlat da ikimiz yiyelim dedi. Ben dedim ki sen patlat da ben yiyeyim demiyor da anne patlat da ikimiz yiyelim diyor. Patlattık da üçümüz yedik.
Geçen Doğa da öyle diyor. Karpuz getirdiydim şeylere. Biz karpuz kestiydik.
Heye.
Dir ki sen tek tek karpuz mu yiyecektir? Niyedir mısır nem yoktur? <laughs>
Barı.
Herhalde
Bazen ne var otururken canım istiyor siz kız.
çocuğun canı istedi herhalde. Biz de patlatmadık daha. Niye patlatmadık?
Ben de severim vallahi mısırı.
Sonra hiç aklıma gelmedi. Ya kalabalıktı, yoğunduk herhalde.
Geçen nasıl canım istedi çekmeceleri aradım yok bunlar bir gün önce patlatmış.
Patladı bilseydim yiyecektim.
Senin can zaten sürekli bir şey istiyor ki.
Ama ne istiyor canım sürekli?
Doymuyor. Hiç doymuyor, mutfaktan da çıkmıyorsun sen.
Bir.
Ne ya?
Abu vallahi hiçbir şey yemedim. Sabahına vallahi ne melemen ettim. Daha tavada duruyor yemedik.
Yemeği hazırlarken önce annem bir karnını doyuruyor. Ondan sonra sofraya oturuyor.
Ne yiyorum ki acaba karnımı doyuyor. Yoğurt yiyorum ya da başka bir şey. Karpuz. Karpuz da zaten diyor mu dolabın altı soğutmuyor ya sen. 2 gün duruyor, üçüncü bir tuhaf oluyor. Yemek yemek zorunda kalıyoruz yani.
Siz onu bir bilene ustasına gösterinsene.
Kime göstereyim bacım usta?
Murat abi çağır baksın bir dakika.
<laughs> Ne bileyim ben Murat abi ben orada hiç gitmiyorum.
Ondan almadın mı?
Ondan aldım.
Tamam. Murat abi ben şunu bilmiyorum abi bana bu gösterdi.
Önce bir diğer bozulduydu bacım. Onda kapaklarını açtım. YouTube'dan seyrettim. Bütün kapaklarını açtım. Fişi çektim. Düzeldi. Bir iyi soğuyordu. Yine aynı oldu.
Yine aynısını yap.
Yaptım ya Esma olmadı. Denedim vallaha.
Ne bileyim, ne zaman almıştın
Bugün eşyalar
Olmadı.
dolabı?
dışarıda durup da kavay gibi diyordu.
Vallahi bu eve göçtüğümüzde aldıydım yukarı eve.
Ne kadar oldu da?
3 seneye geçti Esmoş.
De 3 sene.
4.
4 yıl oldu.
Sen dolabın bir iyi çalışıyor ama ses yapıyor ama iyi çalışıyor dolabın.
Benim dolabım akıllı. Nasıl iyi çalışıyor?
Sana çekmiş.
Tabii ki. Malı şeysine çekilmişim.
Vallahi su getirdiği nasıl?
Vallahi benimki 15 senelik mi 16 senelik herhalde.
Belli canım ama o eski dolaplarda ama şimdi dolaplar hurda gibi vallahi. Eski dolaplar daha iyi diyor daha. Öyle oldu.
Ha, iş bozulmadı ama göz diyelim de bozulur. <laughs>
He. Aman diyeyim benim ağzından çıkan çıkar hemen oluveriyor. <laughs> Bir şeyle demeyin.
Çamaşır makinem bozuldu.
Vallahi bence de.
Bak yaptırdım iyi televizyon da gidiyor. Benim herhalde televizyon gidecek. Bak, akşam çok gitmeye başladı.
Şundan.
Var.
Kız zaten benim televizyonum 10 senelik.
Şundan değil mi ama? Hı, diyor bunun yanında var mı oğul?
Ne öreyim varacağım mecbur. Varacı oldum var.
Biz A101'den 2 milyar kaç aldık Esmoş?
Şimdi 7 milyar var.
2 milyar 200.
Şu televizyonumuzu?
Bundan küçük var ya, bundan küçük o 7 milyar gösteriyor.
95 ekran bizimki.
O 72 mi ne?
Benim sorduğum bu kadar mıydı?
72 yok ben şey diyorum. Ay,
Yok, sordum ya.
Esma 2 sene nem oldu mu?
Murat abiden.
bilmiyorum ki.
Oldu ya.
9 milyar dedi.
Vallahi 2 milyar aldıydım vallahi A101'den aldıydık biz. Taksitin peşin parayla aldıydık.
Ben ta televizyon almadım.
9 milyara ne diyor da?
Uşak'taydım.
Bir şey etmiyor bacım vallahi.
Neyse o zaman çok gitmeyeceğim.
Benim televizyon yok, buzdolabı yok.
Hadi televizyon makarna var içeri.
Yok yok. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Şu mercimek gibi olur.
Yeşil fasulye gibi.
Hmm.
Ben bir telefonumu alayım.
Mercimek gibi şöyle fasulye gibi olur içinde olur.
Ha şey hani kopakla gibi mi olur o?
Yeşil fasulye gibi.
Kopakla gibi.
Ah kızın çalgısı durdu. Başladı mı kız?
Şeye getiriyorlar ha pazara.
Akşam iyi çalar.
Pazara geliyor. Adam şey bizim ana dostluklu adam var ya satıyor.
Ben nasıl severim onu?
Koruyorum ben onu. Ben sevmiyorum da. Babam da yiyor ya yemeği. Yok bunun değil. Öbür, onu da yiyor öbür.
Ne biz de kopakları kurtarım için çıkarıverelim. <laughs>
İyi ben kopakla bundan iyi bence.
O ne hasret?
Vallahi.
Yeşil fasulyem vardı ben buzluğa
Gözüm
Nasıl böyle
attım.
görmüyor.
Daha hiç kavurmadım bu sene.
yedireceğim? Bak hele.
Nasıl böyle giydireceğim?
Bakayım. Kim o?
Aa, YouTube'dan mı buldun?
Kim o?
YouTube'dan
Sabah gösterirdim
Pantol mu?
buluyor bir de.
ya sana.
Kaç yaşındaymış o kız?
Ne bileyim 3 mü?
Esma Kazım'la Esma'la çok kız bekledi ya olmaz.
Fatma sen onu giyme şu göbeği açıyor.
Saçlarını bağlayacaklardı ya.
Valla ben erkek bekliyordum.
Yine bağlar o çocuğun saçını uzatabilirsin oğlan.
Erkek de oldu.
<laughs> Aman annedir, tüydür keşkedir kız olsaydıdır. Ben kız istiyordum diye Kazım. Ama neysedir o. O da benim kardeşim oldu.
Belli olmaz, belki kız doğurur.
Ama 5 aylık küçücük değil de kocaman çok belli hemen bir doktor hemen dedi vallahi.
Belli.
4 ay 24 günlük.
O oğlan çabuk bellidir.
Hocam dedim, hocam dedim ben pek meraklı değilim dedim vallahi dedim çocuklar dedim cinsiyetini öğrenmek istiyordum.
Kız kendini saklar da.
Tamam gösterse diyeceğim şimdi dedi. O da hemen dedi göründü. Hemen söyledi. Ben zaten biliyordum ki çocuklara söylediydim.
Sen şeye renkli ultrasona mı girdin?
Tekrar yarın pazartesi gününe gireceğim.
Renkli ultrasona mı girdin?
Detaylı yap.
Vallahi bilmem bu üçüncü girişim.
Beynine bakacaklarmış.
Detaylı ultrasına gireceğim pazartesi günü.
İşte detaylı işte renkli işte o.
Ona gireceğim.
Hani ben de götür.
Onu herkes istemiş. Yani her doktor istermiş. Çocuğun beyin gelişimi için.
Ben girdiydim de
Ondan.
O zaman dediydi bana da. Hatta ben sorduydum Fatma Selen'de. Zaten ben kız olduğunu biliyorum da yine de evde sordum.
Ha, insan anne bilmez mi? Ben Esma'ya kız olduğunu biliyordum.
Ben de biliyordum.
Ama Melisa'yı doğurmaya gittim. Doğuma girdim ultrasına doğuracağım.
Erkekler.
10 dakika sonra doğuracağım. Erkek diyorlar. Buna Esma Melisa'ya kız yanılıyorlar demek ki. Oldu Melisa oldu yani.
Bana erkek mi?
Doktorlar da şok oldu. <laughs> Ben de şok oldum. Şaşırdım yani. En zor Melisa'yı doğurdum zaten. Şişmandı Melisa.
Hani zayıftı?
Hala şişman. <laughs>
Diyeceğim
Sen kendine bak.
Ben dedim iyi. Ama sonra hastaladı Melisa küçükken önce. Hiç emzirmedim ondan hastaladı. Kana geri düzeldi. Doktora nem götürdük Melika'yı.
He, zayıflıktan ölüyormuşum.
Keşke öyle kalaydı.
Fatma Selen bile.
Selim çok yedin yalan ondan Melisa küçükken.
Fatma Selen bile ölmüyor.
Fatma Selen.
Sabahın arkasından bakalım rüzgar nem olunca götür gelsin diye.
Kolu şu kadar Fatma Selen'in.
Ama onun da bünyesi öyle.
Şu kadar.
Valla gece de baktıydım ateşi vardı.
Aynı mesela o yese bile almaz artık.
Yine gitti okula.
Bugün bana nedir Aset? Sana nedir annemin evi değil midir? Ben de sana ne benim bacımın evi değil mi dedim.
Hülya'ya da öyle demiş ya.
Daha yeni.
Sana ne dururum burada demiş geçen. Şeyde yolda dikiliyormuşmuş. Tersli o. Niye ters oluyor dedim, bana da öyle de.
Büyüdükçe, büyüdükçe şey diyor çocuklar. Şimdi çocuklar hep öyle.
Değişiyor.
He.
Halbuki ben hiç sevmem öyle konuşma tarzını.
Ye mısırını. Ye kız mısırını Aset. Sana mısır patlatmaya.
Gazet makarna getireyim mi?
Ben öyle terslemeyi ben hiç sevmem yani ters konuşmayı büyüye karşı.
Getireyim. Niye?
Çünkü çocuklar öyle. Nedir?
Ahmet öyle değil ama. Ahmet öyle terslemez Fatma Selen.
Hasan da sesler. Ye Esma.
Ya da şey kendine yakın gördüğü kişilere yapıyor herhalde. Bak o yengesini sever belki ona öyle
Bilmiyorum ya.
Nasıl
Bana da olur
takılıyorsa.
anne?
dedi ınıcık. Sen de Hasan o da benim ablam olurdu.
He, sevdiği kişilere karşı yapıyordur belki de.
Aman bu onda akşam oldu. Bugün cuma herkese buradan hayırlı cumalı cuma iyi mi bu?
Tamam.
He.
Bunu bağlasaydın bu. Sabah bağlasaydın akşam olmazdı. Dur dur dururdu saatin hem durudaydın. Günü de durudaydın.
Anam günü dursam bile yaşım geçiyor. Yine aynı oluyor. Yaşın olur eline.
Mumya yapardık, mumyalatırdık.
Dur bir de size bir şey anlatayım. Bir hastaneye gittim ya. Detaylı ultrasına gireceğim. Orada erkek. İkizi erkek. Randevu alacağım. Abla dedi bir şey diyeceğim. Ben ne dedim? Biraz hamile kalmak için geç kalmamız <laughs> dedim. Ben de ne bir şey de diyemedim. <laughs> Erkek ne diyor? <laughs> Ben de dedim ki ne olayım vallahi.
Fatma Selen orada olsaydı dirdi işte bak.
<laughs>
Sana ne dirdi mesela Fatma Selen?
Diyemedim sana ne diyemedim vallahi bak.
Keşke ben olaydım.
Bir de güldüm. Dedim ki ne olayım Allah bilir dedim. Başka bir şey diyemedim.
Fatma Selen olsa dirdi, lafını verirdi işte orada.
Abla dedi yaşın kaçtı? Ben de 44 Dedim. Biraz da hamile kalmak için erken değil mi dedim. <laughs> İlk kız. İşte diyemedim, bir de güldüm vallahi bak hele. Gelince bunlara da anlattım ya. Ne diyebilirim ki o öyle deyince. Ben de Allah bilirmiş, ne yapabilirim ki dedim.
Onun sormasa hayırdır.
O da neden biliyor musun? Diyor ki o da dedi ki yaşın 40'tır ya dedi, 40 yaşından sonra dedi riskli olur abla dedi, o yüzden kusura bakma dedi.
Eksik. <laughs>
Yani seni düşünmüş yine de.
<laughs> Riskli. Hey, o yüzden dedim vallahi kusura bakma dedi.
Şey.
Ondan söyledim dedi.
Yine de seni düşünmüş de hiç öyle bak kimisi o.
Ben dedim ki Allah'ın dediği olur, ne yapabiliriz ki dedim. Yani ne diyebilirim ki? Git Esma git. Giderken şeye de anlattım basın dedi karısına nasıl gülüyor. Saat 9.30'da aldım arkadaşlar.
Allah onu bilerek verdi sana.
Bilerek mi verdi? Bunda da bir hayır var ya.
Ya, bilerek verdi çünkü hani geçen senekini.
Ne aldırdım ya. Geçen sene aldırmadım ama.
Biz de o yüzden dedik Allah'a öyle.
Hep senin yüzünden oldu Esma.
Ondan oldu.
Al şu çayımı doldur da içeyim hadi.
Benim buradan niye haberim yok?
Niye ben ne yaptım?
Şu kapanış kapat.
İyi ki de haberin olmadığından. Haber yok mu çocuğun? <laughs> Sen çoktan haber yok mu?
Hiç anlamıyor. Ben Esma bu.
Anlıyorum. Neyse arkadaşlar biz çayımızı içelim. Çok konuştuk. Bir de video çok uzun oluyor. Uzun olunca Esma atamıyor.
Anne sıkılıyor adam.
Sıkılma değil.
Hayır.
Esma atamıyor. Geçen valla ta gündüz artık ta kaçta indi.
O zaman internetiniz iyi değil.
12'de indi saat gece.
Biraz daha misafirlerimiz var da gelmedi. Saat 3'e geliyor bekledik gelmedi.
Herhalde vazgeçti.
Biz de acıktık çayımızı içiyor gelmediler. Herhalde gelmeyecekler. Onlar da akrabalarım olur da.
Gelene kapımız açık.
Onlar zaten videoda çıkmıyorlar. Melisa zaten gelirse de onlarınkini hazırladı koyduydum. Neyse çok konuştum. <laughs> Bugün de böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Herkese buradan kucak dolusu selam gönderiyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşürüz yarınki videoda.
Hoşça kalın.
Bay bay.